Bakalım Derin Hanım ne yapıyor? Derin, ne yapıyorsun burada? O ne?
Evet.
Ördek mi? Oyun mu oynuyorsun sen burada? Oyun mu oynuyorsun?
Evet.
Ne oyun oynuyorsun ama?
Buradan mı?
Evet. Bu mutfağın ortada ne işi var? Oturayım mı? Oturdum. Ne oyun oynuyorsun bakalım? Sen buraya oturup yemek mi yapıyorsun oturarak? Böyle. O ne? Meyveler mi? Ay neler var? Bize neler yapacaksın?
Bu da yapacağım zaten.
Ha, ördeği yapacaksın. Ördek otursun o zaman. Mutfağı şöyle alalım mı? Daha iyi çalışalım. Olur mu? Mutfak burada olsun. Tamam.
Bak, yeni bağladım bunu duydun. Bak yine bağladım.
Bağladın mı?
Evet.
O zaman ördek burada bizi beklesin. Ne yemek yapacağız ördeğe? Ördek ne yer ki?
Hadi. Peki.
Aa, çok güzel bir ördek bu. Değil mi? Sen çok mu seviyorsun onu?
Evet.
Tamam. Peki ördeğe ne yapacaksın Derin?
Çorba yapacağım.
Çorba mı yapacaksın? Hadi yap bakalım. Kutuda neler var bakalım. Döküyor musun? Oo, her şey var bu kutuda Derin.
Ay.
Aa, orada da bir ördek varmış. Onu nereye koyacaksın? Dönüyor mu?
Evet.
Nasıl dönüyor? Arkadaşlarına da göster bakalım. Yardım edeyim mi sana?
Evet.
Şimdi sen bunu tut. Ben de bunu ay, böyle de böyle dönüyor. Değil mi? Başka neler varmış kutuda?
Bak.
Aa. Hadi gel tabaklarımızı koyalım şöyle.
Bunun tersi derdi.
Kimin tuvaleti gelmiş? O ne, tuvalet mi? İçinde ne var tuvaleti? Ne koydun bakalım? Ay top çıktı ya. Nereye gitti top? Baksana Derin. Tuvaleti böyle koyalım. Derin, pizzaya ne dersin?
Aa, burada kokusu da gördün mü?
Aa, tavşanın kakuşu mu gelmiş?
Neyse. Bak.
Ay. Ne oldu ya öyle?
Bak.
Ne yapıyor?
Bak yaptı dedim ya, bak yaptı kakanı.
Evet. Aferin tavşana.
Bak ya, tam kapını çektim. Bak.
Oh, poposunu sildin mi? Ah, turuncu bir tavşan. Bakalım kutudan neler çıkacak. Oyuncaklarına bakalım. Ah, burada bir tane de bebek varmış. Saçlarına bak.
Bak bana bu benim.
O balon senin mi?
Evet.
Hadi çaydanlığı da mutfağa koy Derin.
Ya onu bak.
Bağlı annem onun ağzı, o yüzden olmuyor. Baksana. O yüzden şişmiyor. Hadi bunu koy mutfağına.
Hapton.
Evet. Şimdi tabaklarını da koyalım böyle.
Onu hep ben yapamıyorum sana onu.
Niye yapamıyorsun?
Ha böyle düşüyor sonra da.
Düşüyor mu? Bunlar da tabak. Tabaklarını şöyle koyalım.
Onu.
Efendim.
Yaparsın.
İyiyim. Sana yardım ediyorum. Yemek yapacakmışsın ya.
Hayır.
Evet. O ne? Parfüm.
Bak çektim.
Ördeğe parfüm mü sıktın?
Bak. Bak.
Baktım. Kokladım. Mis gibi kokuyor Derin. Sen otur burada.
Baksana bunun için. Bak bunu. Bak buna yatak yaptım. Var yatak.
Yatak mı yaptın?
Evet.
Uyusun o zaman orada. Uyu bakalım ördek. Biz yemek yapacağız.
O zaman.
Derin, dondurmaya ne dersin?
Ne?
Sever misin dondurma?
Hepimiz ama.
Ne var içinde?
Aa.
Aa, içinden ayakkabı çıktı ya dondurmanın.
Çöp.
Evet, pizzalarımızı şöyle koyalım. Pizzalar nerede? Bir tanesi burada. Bir tanesi burada. Başka şöyle bir pastamız var. Al sana acı biber Derin. Neden?
Bak.
Aa, o da pasta. Ah, pizzanın bir tane daha dilimini buldum.
Ma parçası. Ma parçası.
Yardım.
Pastayı çok mu seviyorsun?
Evet.
Seninle pasta yapalım, tamam mı bir gün?
Böyle mi?
Evet, bir gün seninle pasta yapalım. Sen süsle, olur mu?
Tamam.
Anlaştık.
Bu kitap nerede? Ah, bu benim.
Evet, o senin kaşın.
Burada ben buldum.
Aferin sana. Burada da meyveler var Derin. Ah, burada da tatlı var. Onu böyle koyalım.
Yok, bunu bir tane bu. Tahta.
Domates. Sever misin domates? Sever misin?
Evet.
Çok mu seversin? Ben hiç yediğini görmedim de o yüzden sordum. Domatesi de böyle koydum.
Bak bana da ateş.
O kırmızı biber. Dolma. Dolma yapılıyor biberden.
Ama güzel ki.
Bilmem öyle. Peki bu ne? Ne bu? Mayonez.
Banana.
Evet, onu da buraya koydum.
Anne.
Efendim, bu ne Derin?
Anne o da Uş.
Muz. Muzu da tabağa koyalım buraya.
Anne.
Efendim.
Ya bak. Bu da benim.
Evet, o da senin. Burada bir hamburger varmış Derin. Sen bunu bozmuşsun ama. Onu nasıl yapabiliriz? Parçaları nerede? Bir tanesi burada. Sonra domatesini koyalım.
Sonra bunu
Hayır ama kıvırcık koymadık. Kıvırcık. Aç bakalım.
alayım.
Kıvırcığını koyalım. Şöyle. Bu da buranın herhalde. Evet. Kapat bakalım. Oldu mu Derin?
Oldu.
Bakayım. İşte hamburgerin hazır. Onu tabağa koyalım mı?
Koyalım.
Tabak nerede? Heh, buldum tabak. Koy bakalım. Çok güzel yemekler yapıyoruz değil mi Derin?
Ben bunu koyacağım.
Ah, tavşan da havuç yesin.
Bunu
Gel bakalım. Nım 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 nım. Bak havucu çok sevdi Derin tavşan.
bir değil mi?
Evet, beğendi. Gel tavşan da uyusun mu ördeğin yanında?
Evet.
Hadi bakalım onu da koy oraya. Başka? Burada patatesler varmış Derin.
Bunu
Bak bir sürü patates var burada.
benim başına
Gel patatesleri de tabağa koyalım. Aa, şurada şey varmış, buraya koyalım.
bu tavşanın
Patatesler. Patatesler de hazır.
tavşan.
Başka ne yapalım Derin? Derin, balık yiyelim mi? Balıkları da şuraya koyalım. Hop.
Şimdi
Ah, pembe balık benim. Ham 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 ham. Yeşili de sen ye. Süpersin. Hop, tabağa koydum. Onlar da böyle gelsin. Evet. Başka?
bak.
Ah, çilek. Çilek buldum Derin.
Bu beni küçük.
Öyle mi yapıyor? Su dolduruyoruz onun içine, değil mi?
Evet.
Süper.
Anne neden burada su döküldü? Bunun suyu nerede?
Suyu dökülmüş anne.
Nerede döküldü?
Bilmiyorum ki, dökülmüş. Biz onu uzun zamandır kullanmıyoruz ya, o yüzden bak. Mısır da koydum buraya. Ay, mısır düştü. Evet. Mısırımızı da koyduk.
Dur ben sana koyayım.
Hı.
Aa, bunu sana koyalım mı?
Ona ne koyacaksın?
Bunu da koydum.
Ha, oraya koyacaksın. Daha büyük tabağı alıyorsun. Çok güzel oldu.
Değil mi?
Evet, daha iyi oldu.
Anne bak, evet.
Evet. Şimdi başka? Aa, bak muzun yarısını buldum.
Bak.
Birleştirelim.
Bak bu ayağımla büyüdüyor çekti. Benim ayağım büyüyor.
Evet, senin ayağına benziyor Derin.
Hı.
Dink, top attım sana.
Baba.
Derin, arkadaşlarına öpücük atar mısın? Abone olun der misin?
Ala ala.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.